Evet, içi falan çok güzel. Yani evet. Şimdi bu kasa A7 A6 ben çok beğenirim ama A6'yı daha çok beğenirim. A7 özelinde Amerika'da bir test sürüşüne bunun S7, S6, S7 ile beraber bir test sürüşüne çıkmıştım. Aşırı sert bir araba. Standart A7'yi bilmedim ama bu arabalar zaten A6'lara nazaran daha sert otomobiller. İşte daha iyi yol tutsun diye yere biraz daha yakınlaştırıyorlar. Tipi falan güzel ama bence hiç gerek yok. Şu açıdan söylüyorum. Yani bu otomobille hani tamam çok düzgün yollarda sürekli kullanıp arada çıtır gazlayacaksan tabii ki bu araba seni mutlu edecektir. Neticede araba <laughs> çok da hızlı bu araba bu arada. Evet, bunun bir turbo olması lazım. 280 küsür beygirler tek turbo da bunlar yanlışım yoksa çift turbo olması lazım. Gerçi burada yazmıyor ama. Neyse, onu yorumlarda gerekiyorsa düzeltirsiniz. 5.2 saniye falan çok ciddi performansı var bu arabanın. Çok güzel yürüyor. Tüketim makul. 8'leri Tiptronic yani tork konvertörü şanzıman var. 10 numara araba. Ama işte biraz sert gelecektir bu araba.